Arkadaşlar hepinize merhaba. Mekanize Garage'a hoş geldiniz. Bugün sürpriz bir video ile karşınızdayım. Vigo videosunun altına yaptığınız yorumları, soruları derledik. Hızlı bir şekilde Vigo'ya sorduk. Vigo'dan aldığımız cevapları da şimdi sizlerle paylaşacağım. Bekletmeden sizi introyu alalım, ardından videoya geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Vigo saatlik otuz T L, paket başı üç T L mantığıyla çalışan bir firmadır. Ee, şahıs şirketi kurmadan da Vigo'ya girebilirsiniz. Ama şöyle, başvurunuz onaylandıktan sonra şahıs şirketi kurmak zorundasınız ve merak edilen bir şey ise şahıs şirketi adına bir kişi çalışabilir arkadaşlar. Sadece bir kişi çalışabilir. Ben bir şahıs şirketi kurayım, on tane motor alayım, on tane kurye çalıştırayım diye bir şey yok. Ee, kendini uyanık zanneden arkadaşlar bu tarz yorumlara hiç girişmesin. Biz peşin peşin söyleyelim. Çünkü şahıs şirketi adı üstünde limited veya anonim şirketi kurmuyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bu tarz girişimlere hiç gerek yok. Şimdi arkadaşlar ilk benim orada ilgimi çeken soru şuydu. Part-time'ı merak etmişsiniz. Evet, ilk videoda part-time'dan bahsetmedik. Part-time'da şu şekilde haftada altı gün günlük altı saat çalışma olarak iki seçeneğiniz var. Biri de hafta sonu on iki saat çalışarak part-time işleminizi, çalışmanızı tamamlamış oluyorsunuz. Hafta içi akşamları altı saat çalışıyorsunuz veya hafta sonu on iki saat çalışıyorsunuz. Vigo'nun çalışma saatleri ise sabah dokuz gece on iki aralığındadır. İkinci merak edilen soru, biz bunu Vigo'ya da sormamıştık ilk videomuzda. Ee, şahıs şirketi olmadan Vigo'da çalışamazsınız arkadaşlar. Bunu da özellikle belirtmek isterim. Part-time'da olsa ne olursa olsun şahıs şirketi kurarak gireceksiniz. Evet, üçüncü soru ise arkadaşlar Vigo hangi şehirlerde mevcut? Bunları tek tek saymayıp hemen buraya koyuyorum. Siz de buradan okursunuz. Ona göre devam ederiz. Diğer sorumuz ise bazı arkadaşlarımız müşteriler tarafından kapıda ödeme yapıldığını merak etmiş. Bu duruma göre değişiyor arkadaşlar. Vigo birçok firmayla birlikte çalıştığı için bazı durumlarda bu tarz ödemelerle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Kesin ve net bir şey yok. Şimdi bir diğer sorumuz ise başvuruyu nasıl yapacağını merak eden arkadaşlar. Onlar da şu şekilde yapıyor. vigo vigo nokta com adresine giriyorsunuz. Hemen buraya ekliyorum. Ve şu numarayı da WhatsApp'tan yazıp detaylı bilgiyi alıp başvurunuzu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bir diğer merak edilen şey ise e, kuryelerin bekleme noktası. Aslında şu, e, şu şekilde Vigo'nun anlaşmalı olduğu firmalara göre bu değişiyor. Vigo tarafından belirlenen noktalarda beklemek zorundasınız ve size çıkacak siparişlerin uzunluğu da beş ile maksimum dokuz kilometre arasında değişiyor. Buna uygun lokasyonlarda beklemektesiniz. Arkadaşlar bir diğer soru ise ehliyette tecrübe ve ceza puanı. Ehliyette kesinlikle tecrübe isteniyor. iki yıllık tecrübeniz olması gerekiyor. O yüzden A bir ehliyet ile on altı yaşındaki arkadaşlar hiç niyetlenmesin. on sekiz yaşında olmanız gerekiyor. iki yılda tecrübe katarsanız İşler biraz çıkmaza girebilir sizin için. Ee, ceza puanı da şu şekilde, devletin belirlediği şartlara uygun olmanız gerekiyor. Evet, bir diğer soru yabancı kardeşlerimiz, arkadaşlarımız sormuş. Vigo'da çalışabilmek için Türk vatandaşı olmak gerekiyor mu? Çalışma izniniz olması yeterli arkadaşlar. Türkiye'de olduğunuza dair pasaport ve çalışma izniyle Vigo'ya başvuru yapabilirsiniz. Evet, şimdi herkesin merak ettiği nokta şu, videonun da en detaylı noktası, en ince noktası. Vigo'da başvuru yaparken şahıs şirketinizin olmasına gerek yok arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlar şahıs şirketi kurup da işe alınmazsam diye bir tereddüte kapılıyor. Vigo'da buna gerek yok. Ee, şahıs şirketini başvurunuz onaylandıktan sonra da kurabilirsiniz. Ee, sizin sorduğunuz değerli yorumlar, kayda değer yorumlar bunlar da arkadaşlar. Bunları da biz Vigo'ya ilettik. Bunların hepsini Vigo'dan temin ettik. Kesinlikle net cevaplardır. Ee, Vigo'ya tekrar teşekkür ederiz. Sorularımıza cevap verdiği için, izleyicilerimizi bilgilendirdiği için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.